Evet sevgili kayak severler, Erciyes Kayak Merkezi'nde Hacılar Kapı'dayız. Ee, arkadaşlar sırayla isimleri söyleyelim. Yusuf, Yusuf, Berat,
Mehmet,
Mehmet, Yusufcan, Selahattin. Selahattinlerle birlikte az önce güzel e, Erciyes manzarası çektik. Şimdi e, gezdik, tozduk. Birazdan gondola binecekler. E, bindikleri gondolu takip ederek onlar beni yukarıdan izleyecek. Ben de onları aşağıdan çekeceğim dostlar. Hadi bakalım. Hadi buyurun ekip. Hadi bakalım. Hadi hoşça kalın. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, ekip şu anda kaç numaraya biniyor? Bakıyorum. Evet, ekip gondola biniyor. kırk numaradalar. kırk numaradalar. Evet, yavaş yavaş gondol hızlanıyor sevgili dostlar. Yavaş yavaş hızlanıyor. Ekip el sallıyor. Ekibi şöyle bir odaklayalım. Ekip bir daha el salla. Ekip bir daha el sallıyor. Evet ve direğin arkasına geçtiler. Ben de birazdan onların hemen yanına geçip onları çekeceğim sevgili kayak severler. Evet, kırk numaralı gondolla birlikte şu anda ekip gidiyor. Hemen kirmen hareketimizi gösterelim. Kirmen hareketini onlara gösterdikten sonra ekip fotoğraf çekiyor. Ekip benim fotoğrafımı çekiyor. Elbette ki ben de onların evet harekette gösteriyorum bu arada. Kayağa adapte olmaları için şöyle yapalım. Birazcık yaklaştıralım ve ekibi şöyle alalım sevgili dostlar. kırk numaralardaydı. Şimdi ben birazcık uzaklaşacağım ama e, gondolun altında e, direğin orada birazdan onlara yaklaşacağım sevgili kayak severler. Evet. Onlara doğru yaklaşıp şimdi biraz uzaklaşıp tekrardan onlara döneceğim sevgili kayak severler. Ekip üniversite talebesi kırk numara. Evet. Anlatmaya gerek yok. Pistin ortasında birileri duruyor. Hiç sorun değil. Ve süratlice süratlice iniyoruz. Huu, gözlüğü de takmadım. Gözlüğü de takmadım. Çılgın bir şekilde. Huu, İşte bu. İşte bu. Ve kırk numarayı kırk numarayı bekleyebiliriz. kırk numarayı bekleyelim. Gözlüğü takmayınca güneşe karşı bakmak zor oluyor. Yusuf Bey ekibini Yusuf Bey ekibini bekleyelim.
Biz bayağı bir süratli gidiyoruz. Onlar on bir dakikada aşağı inerken biz e, yaklaşık iki dakika kadar bir süre zarfında aşağıya inebiliyoruz sevgili kayak severler. Evet, birazcık onları e, aşağıya doğru gönderdikten sonra e, takip edeceğim. Yoksa e, evet, elde sallıyorlar şimdi zaten. Elde sallıyor ekip. Evet, Yusuf gözüküyor. kırk numaralı. <laughs> Yanlış yanlış yere el sallamadık herhalde, bakalım. Evet, kırk numara. kırk numaralı gondolda ekip gidiyor. Şimdi onlar şov sırası bende sevgili kayak severler. Evet. Aşağıdaki direğin oraya varmaya yakın e, hızlanıp onları onlara bir görsel şov izletmek istiyorum dostlar. Erciyes Kayak Merkezi'ndeyiz. Şimdi sıra bende. Şimdi sıra bende. Woo! İşte bu. İşte bu. kırk numarada daha önce direğin oraya gelebilmişlerdir. Direğin oraya geldi, gelebildi. Yusuf ekibi. Müthiş bir Erciyes manzara, Erciyes manzarası var. Tarihlerimiz sıfır sekiz sıfır bir iki bin yirmi biri gösterirken öğrencilerimizden Yusuf ve ekip arkadaşlarını çekiyoruz. Abi dediler sen bir kay görelim. Ee, biz de onlara görsel şöleni dört numaranın en dik yerinde hep birlikte göstereceğiz sevgili kayak severler. Biraz daha ilerlesinler. Şu ortaya doğru ilerlesin. Ondan sonra tekrar bir daha hızlanalım. Gidelim dostlar. Ondan sonra saatlerimiz bir oldu. Bir namaz arası vereceğiz. Ondan sonra pistin durumuna göre bakacağız dostlar. Keyifliydi ve güzeldi. Bugün Tevfik gelemedi. İbi abiyle birlikteydik. Artık şov vakti başlasın dostlar. Evet, ben hazırım. Muhtemelen ekip de hazır. Hadi ya Allah bismillah diyelim ve ve kayaklarımızı salalım arkadaşlar. Evet, biraz buz olmuş. Biraz buz olmuş ama Olsun. Her halini sevdik Erciyes'in. Evet. Oh, minik düştü. Hiç ummadığım şekilde minik düştü. Ve artık dört numaranın heyecanlı yeri bittikten sonra dinlenme tarafı buralar görüyorsunuz. Deli olan geri geri kayıyor. Deli olan geri geri kayıyor. Ve geri dönüyor. Ve geri dönüyor. Erciyes Kayak Merkezi'nde Yusuf ve ekibiyle birlikteydik. Onlar gondolla kırk numarayla gelirken ben de Erciyes Kayak Merkezi'nde Erciyes Kayak Merkezi'nde dört numaralı pistin üç numaralı konum belirleme tabelasının yanından geçiyor ve iki numaranın yanına an itibariyle varıyorum sevgili kayak severler. Evet, anlatmaya gerek yok. İşte Erciyes, işte Hacılar, işte dört numara, işte tuzak sayın seyirciler. Filelere tuzak diyorum da o yüzden. Evet. Ve ekip yıllar sonra geliyor. Yıllar sonra geliyor. Evet. Ee, dediğim gibi on bir dakikada, on iki dakika, hatta on beş dakikada inilir ya da çıkılırken biz iki buçuk dakika gibi bir sürede aşağıya kayabiliyoruz. Ee, dolayısıyla da geç kalmaları o yüzdendi. Buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Evet, ekip.
Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
<laughs> Harikaydı, harikaydı abi. Eyvallah, eyvallah, güzeldi. Hadi bakalım. Anlatmaya gerek yok. Allah'a emanet olun. Kanalımıza beğenip paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın dostlar.